Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, Excel'in çok kullanılan bir özelliğinden bahsedeceğim ve e, onun kısa bir komutla nasıl yapılacağını da göstereceğim. Şimdi metni sütunlara dönüştür diye bir komut var biliyorsunuz. O da diyelim ki bir hücrede bitişik haldeki bazı değerler varsa ve o değerler belli karakterlerle birbirinden ayrılmışsa onları metni sütunlara dönüştür kısmından ayrı ayrı e, hücreler alabiliyoruz. Şöyle diyelim ki şöyle bir verimiz var. Burada işte tire ile ayrılmış, e, iki noktayla ayrılmış, noktayla ayrılmış bazı değerler var. İşte gün, ay, yıl şeklinde tarihler, ondan sonra saatler, arada T harfi var. Sonra nokta sıfır sıfır Z gibi bir değer var. Ben burayı ayırmak istiyorum diyelim ki. Şöyle metni sütunlara dönüştür dediğim zaman sınırlandırılmış kısmı seçili olarak kalacak şekilde ileri diyorum arkadaşlar. Şurada ayırıcılar olarak e, sekme değil diğeri tıklatıyorum. Diğer de kısmında da mesela neyi ayırmak istiyorum? T'den itibaren ayırmak istiyorum ben hücreyi. Dolayısıyla buraya T yazdığım zaman arkadaşlar ve ileri dediğim zaman tabi hücrenin sağ tarafında bir boşluk olması lazım muhakkak. Başka bir veri varsa eğer o verinin üzerine yazar. Dolayısıyla orada boşluk olmasına dikkat edin. Son dediğim zaman şöyle gördüğünüz gibi burayı ayırdı. Diyelim ki sadece saatleri de ayırmak istiyorsak buradan da aynı şekilde burayı seçip e, metni sütunlara dönüştür. Veri menüsünün altında sınırlandırılmış deyip ileri deyip burada şöyle nokta koyduğum zaman arkadaşlar şu altta da görürüm zaten. Sadece saati ayırmış olur. Son dediğim zaman diğer tarafa aşağıda kaymış olan bazı veriler olabilir. Onun üzerine yazacaktır. O yüzden şöyle tamam diyelim. Dediğim gibi ona dikkat etmek lazım. Sağ tarafta başka veriler varsa mesela burada başlıklar varmış. Bu başlıklardan dolayı sağ tarafa yazdırmış. Onlara dikkat etmek lazım. Bir de bunu şöyle C T R L Z ile geri aldığım zaman kısa bir komutla yapma şansım da var. O da şu arkadaşlar. Şu veri kaybolmasın diyorsanız kopyalayıp şöyle yan tarafa yapıştırdıktan sonra şurası seçiliyken C T R L F deyin arkadaşlar. Yani bul ve değiştir komutu gelecek. Değiştir kısmından mesela siz e, T'den önceki kısımları silmek istiyorsunuz. Şöyle yıldız ve T koyarak yeni değer kısmına da hiçbir şey yazmazsanız tümünü değiştir dediğiniz zaman burada T'den önceki bütün değerleri siler. Yani bir karakterden önceki bütün değerleri silmek isterseniz eğer bunu yapabilirsiniz.
Diyelim ki sonrasında da burada noktadan sonraki kısımları silmek istediniz. Gene aynı şekilde burası seçili olduğu şeklinde C T R L F bastığınız zaman şöyle değiştire tıklayacaksınız. Ee, şöyle diyelim ki noktadan sonrakini silmek istiyorsunuz. Nokta yazdınız. Sonrasına yıldız koymanız lazım. Yine yeni değer kısmına hiçbir şey yazmıyorsunuz. Tümünü değiştir dediğiniz zaman noktadan sonraki kısımları da tamamen siliyor. Yani bir karakterden önceki veya sonraki bir şeyi silmek istediğiniz zaman C T R L F tuşuyla bul ve değiştir komutuna gelip hangi karakterden öncekini veya sonrakini silmek istiyorsanız o karakteri yazıp daha öncesine veya sonrasına yıldız koyarsanız ve yeni değer kısmına da bir şey yazmazsanız tümünü değiştir dediğiniz zaman orada o karakterden önce veya sonra olan her şeyi siler arkadaşlar.